Technopat'tan herkese merhaba. Ben D V D'den sabit diske Recep Baltaş. Bu videoda sizlere SATA altı gigabit modunda çalışan sabit diskinizi ufak bir jumper değişikliği ile nasıl SATA üç gigabit moduna alacağınızı göstereceğim. İsterseniz hemen diskimizi daha uyumlu olan SATA üç gigabit moduna alalım ve anakartlarda eğer taktığınız zaman sabit diskiniz tanınmıyorsa tekrar sistem tarafından tanınır hale getirelim. Sabit diskiniz SATA bile olsa diskin arkasında jumper bulunmakta. Bu jumper'a burada görmüş olduğunuz üzere ufak jumper'ı takıyoruz ve akabinde sabit diskimizi SATA üçten SATA iki moduna alıyoruz. Bu ne için gerekli? Bazı bilgisayarlar SATA üç modundaki diskleri SATA iki portuna taktığınız zaman algılamıyorlar. Peki hangi porta takacağız bu jumper'ı? Şimdi isterseniz ona bir bakalım. Diskin üzerindeki etikete baktığımız zaman jumper pinlerinin numaralarını görebiliyoruz. Burada görmüş olduğunuz üzere diskin arkasının bir şeması mevcut. SATA güç portu, SATA portu ve jumperlar bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi, sekiz olarak jumper numaraları konumlandırılmış. Burada ne yazıyor? Jumper pins five and six enables one point five gigabyte. Yani ne demek istiyor? beş ve altı pinlere bir jumper taktığınız zaman disk saniyede bir buçuk gigabayt veri aktarılan SATA iki modunda çalışacaktır. Şimdi isterseniz biz de jumper'ımızı beş ve altıncı pinlere takalım. Pinlere baktığımız zaman soldan sağa bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz olduğunu görüyoruz. beş ve altı numaralı pinler, e, SATA bir buçuk e, gigabaytı devreye soktuğundan dolayı biz de jumper'ımızı beş ve altı numaralı pine takıyoruz. Bu şekilde görmüş olduğunuz üzere. Ve jumper'ı aşağıya doğru itiyoruz. Evet. Görmüş olduğunuz üzere jumper'ımızı taktık. Artık sabit diskinizi bilgisayarınıza bağlayıp uyumlu bir şekilde anakartınızın sabit diskinizi görmesini sağlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben Recep Baltaş, Technopat nokta net.